Merhaba arkadaşlar, Kız Babası'na hoş geldiniz. Gene bir tadilattayız, tamirattayız. Şimdi böyle bir lavabomuz var. Burası ağaç olduğu için kullanımdan dolayı şişme, suntanın bozulmasını, deform olmasını engellemek için biz bu lavabomuzun altına kendimiz mermer koymak istedik. Gördüğünüz gibi altları komple silikonla yapıştırıldığı için sökmek çok zor arkadaşlar. Böyle bir şey eğer deneyecekseniz kesinlikle ve kesinlikle öncelikle saç kurutma makinesiyle silikonların olduğu yere şu şekilde iyice komple iyice ısıtın. Isıttıktan sonra
Yani ellediğimizde taş neredeyse böyle
ya lavabo komple dolapla beraberdi.
evet, sıcacık oluyor.
İyice ısındıktan sonra bakın şu anda elimi yakıyor. Şöyle bir falçata yardımıyla şu şekilde altlarından önce bir yerine içini sokmaya çalışın. Ondan sonra şöyle kese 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 şöyle komple etrafını çıkartıp ondan sonra da şu şekilde kaldırıp bu şekilde çıkartabilirsiniz.
Bu pratik bilgi için teşekkürler Hüseyin Bey.
Ne demek? Görüşmek dileğiyle.